Merhaba sanatseverler. Ben Sema Arslan. Atölyeme hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir pano yapacağız. Ahşap ve polyesteri ben birlikte kullanmak istedim. Size ikisinin tekniğini de göstermek istiyorum. Daha önceden ön bir çalışma yaptım görmeniz adına. Ben sonbahar renklerini tercih ettim ama isterseniz siz farklı renklerde kullanabilirsiniz. Başka objeler de kullanabilirsiniz. Hiç sorun değil. Amacımız burada teknikleri öğrenmektir. Öncelikle ham bir polyesterimiz var. Başka bir şey de olabilir. Yani başka bir obje de olabilir. Böyle bir de ham tablomuz var. Bunu direkt de boyayabilirsiniz aslında. Yani bu asılabiliyor duvara direkt. Ben takım yapmak istedim. O yüzden iki yaprak kullanıyorum. İkisini takım kullanmak istiyorum. Öncelikle ham ahşabımızı boyamakla başlıyoruz. Bazı ahşap yüzeylerde tırtıklı yerler olabiliyor. Buralara böyle küçük bir zımparayla hafif zımparalar yapabilirsiniz. Ben daha önce yaptım zımparamı. Bunda vardı çünkü öyle bir şeyler. Boyamızı ben Rich'in Sahra Bejini kullanacağım. Boyamızı önce güzelce çalkalıyoruz. Çalkalamadan açmıyoruz boyalarımızı. Boyamızı güzel bir kabımıza koyuyoruz. Boyamızın 3'te 1 oranı ama ben spreyle göz kararı yapıyorum. Şu bana yeterli şu an için. İpek zemin fırçam var. Güzelce boyamı karıştırıyorum. Öncelikle ortadan başlıyoruz. Fırçanın ucunda boya çokluğu olduğu için diplere yığılma yapmaması için boyamızı yüklüyoruz. Güzel bir şekilde bir kere çekiyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra buraya tekrar dönmüyoruz arkadaşlar. Eğer tekrar tekrar dönerseniz fırça izi yaratacaktır. Bu da hoşunuza gitmeyecektir.
Bu şekilde devam ediyoruz bitene kadar.
Fırçamızı çok bastırmıyoruz.
Hafif hareketlerle, dediğim gibi köşelerde ilk boya aldığınız zaman köşelere vurmuyoruz. Umarım görüyorsunuzdur arkadaşlar. Bu şekilde bitirdikten sonra bir düzleme yapıyoruz. Daha sonra tekrar geçiyoruz. Size nasıl kolay gelirse o şekilde tutabilirsiniz arkadaşlar. Hiç sorun yok. Ben genelde böyle boyarım. Bana böyle kolay geliyor. Böyle bir suyumuz var. Fırçamız yürümediği zaman hafif suya değdirip boyamızı yükleyelim. Rahat kayacağını göreceksiniz. Bir müddet sonra çünkü boya çok yüklendiği için fırçamıza sıkıntı olabiliyor. Dediğim gibi çok boya yükleyip fırçamıza buralardan taşırmayalım. O bizim önüne geçemeyeceğimiz bir durum oluyor.
Evet, fırçamızı suyumuza bırakıyoruz. Boyamızın ham ürünlerde 2-3 saat yeterli olabiliyor ama bunu geri dönüşümlerde tabii ki bir günde yapıyoruz. Ama ham objeler bu yönden daha kolay kuruyabiliyorlar. Şimdi polyesterimize geçeceğiz. Şöyle alayım arkadaşlar, siz de görün rahat rahat. Yine kabımıza ben yağ yeşili. Boyalarımızı çalkalayalım. Çalkalamadan açmayalım. Çünkü boyalarımızın içindeki o suyu birbirine karışması lazım. Ben yağ yeşilini aldım ve çimenle birlikte boyadım. Tabi başka renklerde yapabilirsiniz. Mesela turkuaz yapabilirsiniz, sarı yapabilirsiniz. Ben yine böyle bir fırça kullanmak istedim. Polyesterde boyamıza su katmıyoruz arkadaşlar. Polyesterimizi direkt sıktığımız vaziyette boyuyoruz. Biraz gölgelendirmeli yapacağım ben. Tek renkte yapabilirsiniz. Ben uğraşmak istemiyorum diyebilirsiniz. Ama çok keyifli ve zevkli bir boyama yapacağınıza emin olabilirsiniz. Hatta benim öğrencilerim şu an vazgeçilmez bir hal aldılar. Hepsi hastalık durumuna gelebiliyor bu konu. Polyester biraz aralara boyanmış gibi olur ama kuruduğunda boyamadığını fark edersiniz. O yüzden biraz dikkatli ve detaylı boyamak isteniyor. Böyle bir geçiş sağladım. Çünkü biraz gölgeli yapmak istiyorum. Çimenle de hafif hafif renkler katmak istiyorum. Bu renk geçişlerinde ıslakken, yani aynen bu şekilde yaparken birazcık birbirine geçiş sağlayın arkadaşlar. Böyle. Korkmayın, bir şey olmaz. Bakın iki farkı göreceksiniz.
Hiç korkmayın. Rahat rahat boyayabileceğiniz malzemedir polyester. Beğenmediğinizde, ileride sıkıldınız, değiştirmek istediniz, kesinlikle tekrar boyama şansınız var. Ahşap içinde, polyester içinde. Yani bu objeye istediğinizi yapıp sıkılıp ya da olmadı deyip değiştirme şansınız var. O yüzden hiç korkmanıza gerek yok. Rahat rahat keyfinize bakın. İşi keyfe dönüştürün. Çok da psikolojik etkisi vardır. Rahatlatır. Şu zor günlerimizde buna ihtiyacımız var. Bakın gene burada bir geçiş sağladım. Görüyorsunuz. Hafif gölgelikler oluşmaya başladı. Ne kadar isterseniz yoğunluğunu kendiniz görmek istediğiniz şeyi yapıyoruz arkadaşlar. Yani ne görmek istiyorsanız onu uyguluyoruz. Herhangi bir mecburi renk, mecburi bir desen yoktur. Herkesin zevkidir, keyfidir. Nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Yakında çocuklarınız için de bir video çekmeyi düşünüyorum. Kolay, pratik, evde güzel bir zaman geçirmeleri adına bir video çekeceğim sizlere. Birlikte yapacağız. Çocuklarınızla siz birlikte de yapabilirsiniz. Bizimle birlikte de yapabilirsiniz.
Bakın arkadaşlar, böyle bir geçişli boyadık. Bunu bu şekilde de bırakabilirsiniz. Üzerine yaldız yapabilirsiniz, gümüş yapabilirsiniz, sade bırakabilirsiniz. O tamamen sizin isteğinize ve zevkinize kalmıştır. Şimdi kurumaya bırakıyoruz. Evet, objelerimiz kurudu. Biraz bekledik biz bu arada. Şimdi devam ediyoruz. Azıcık sarımı alacağım. Çok az kullanabilirsiniz. Fazla kullanmanıza gerek yok. Çok küçük hareketlerle yapacağız bunu zaten. Dediğim gibi siz istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Şimdi azıcık, çok azıcık sarımdan alıyorum. Fazlalığını peçeteye, bir kağıda kesinlikle bırakıyoruz bu işlemlerde. Hafif şöyle yapayım, siz de görün. Hafif dokunuşlarla gölgelendirmeler yapıyorum. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. İstediğiniz yoğunlukta kullanabilirsiniz. Dediğim gibi beğendiğiniz anda da bırakabilirsiniz. İlla bir şey yapacaksınız ya da çok yapacaksınız, az yapacaksınız diye bir şey değil bu. Bakın yeni yeni çıkmaya başladı. Güzelleşmeye de başladılar. En son birleştirmelerini de yapacağız zaten. Boyalarınızı böyle karıştırıp daha doğal renkler elde edebilirsiniz. Çok zevk alacağınız bir şey bu. Şimdi fırçamın fazlalığını tamamıyla alıyorum. Neredeyse bütün boyamı bıraktım. Çünkü biraz geçişler yapmak istiyorum şu şekilde.
İsterseniz yeşili çok kapatmak istemiyorum derseniz biraz yeşilinizden alıp yine aynı fazlalığını bırakarak hızlı hareketler yaparak bakın şimdi de farklı bir görüntü oldu. Dediğim gibi nasıl istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. İstediğiniz kadar oynayabilirsiniz. Umarım görüyorsunuzdur arkadaşlar. Ben birazcık şu tonu çok seviyorum böyle sonbaharlarda. Tamamen zevk meselesi. Gayet doğallaştırdım. Çok fırça darbeleri görünsün, hoş olmuyor çünkü. Sanki biraz sarı istiyor. Hafif. Ben şimdi gölgelendirmelerimi yaptım. Şimdi eskitmemi atacağım. Yine eskitme pudrası kullanıyorum arkadaşlar. Aynı teknikle yapacağız yine. Bu boya değildir. Pudradır. Boyayla da yapabilirsiniz, sorun yok. Ama bu daha doğal ve mat bir eskitme görüntüsü sağlıyor. Ben şuralarına hafif eskitmeler girdim. Bu şekilde. Girmeye de bilirsiniz. Daha çok da girmek isteyebilirsiniz. Onu yapım aşamasında kendi göz zevkinize göre ayarlayabilirsiniz.
Bu şekilde bana biraz daha üç boyutlu geliyor. Boyalarımızı çok az kullandığımız için hemen kurudu. Yani size devam etme kolaylığı sağladı. Size göstermek için <laughs> birazcık zor oluyor ama. Böyle hatlarını da çıkarabilirsiniz pudrayla. Wax'la da yapabilirsiniz bu işlemi. Hiç sorun değil. Elinizde hangi malzeme varsa yapılabilir. Biraz ışık istedi sanki. Arkadaşlar bu arada bu iki tablomu da hediye etmek istiyorum. Gerekli bilgileri aşağı bırakacağım. Okursunuz oradan. Sizlerle paylaşacağız bunları. Yaprağımız bitti. Şimdi objemizi eskiteceğiz. Ahşabımızı. Ben ahşabımızı wax'la eskittim. Rich'in wax'ı. Espresso rengi. Ben bunu çok seviyorum. Yine böyle bir eskitme kremimi aldım. Hafif hatta ıslayacağım onu ben. Şöyle. Daha kolay kullanmak adına. Çok basit. Eskitme fırçamla aldım. Fazlalığımı tek gene bıraktım. Direkt eskitme istediğim kadar yapabilirim. İstediği yeri yapabilirim. Şöyle göstereyim ben size. Silebilirsiniz bunu. Fazlalığını alabilirsiniz. Öncelikle bir dağıtayım. Ben silince çok beğeniyorum bunu. O yüzden sileceğim. Onun için de böyle sürüyorum. Şöyle yapayım.
Islak mendille ya da nemli bir pamuklu bezle de silebilirsiniz. Bakın. Gayet güzel yayılıyor. İstediğiniz tonlar çıkıyor. Ne kadar isterseniz silebilirsiniz, bırakabilirsiniz. Nasıl beğenirseniz. Doğallaştırıyorum yani şu anda. Hem birleştiriyorum. Köşeleri ben yoğunluk seviyorum. Çok orijinal durduğuna inanıyorum. Yine kenarlarını da bu şekilde eşitliyorum. Ve siliyorum hafiften. Evet. Daha sonra yaprağımı yapıştıracağım. Ben Rich'in çok kuvvetli süperfixlerini kullanıyorum. Bununla her şeyi yapıştırabilirsiniz. Çok da güzel yapışıyor. Sağlam da oluyor. <clears throat> Sürüyorum.
Ve göz kararınca ben yapıştırdım. Bu bir yarım saat falan durduktan sonra yapışmış oluyor. Birazcık gölge istiyorum. Daha doğal olsun diye şöyle göstereceğim. Sanki gölgesiymiş gibi görünsün istiyorum. Üzerinden. Yani istediğim görüntü şudur. Şu görüntüyü istediğim için onu yapıyorum. Bittikten sonra ben için sprey, parlak spreyini kullandım. Fırça vernik de sürebilirsiniz ama sprey daha güzel olacaktır. Zor, çünkü polyesterler girişli çıkışlıdır, zor olabilir. Çok dalgada kalabilir. O yüzden tablomuz bitti. Vernik attıktan sonra bu şekilde renkler çıkacak ve parladığını göreceksiniz. Bugün tutmayacak galiba. Ne kullandık biz bugün? Bir tane ahşap panomuz var. Ahşap polyester objemiz var. Bu başka bir obje de olabilir dediğim gibi. Sahra beji ile boyadık. Wax'ımızla eskittik. Polyesterimizi çimen ve yağ yeşiliyle boyadık. Üzerine açık sarı, mercan, vintage turunçla gölgelendirmeler yaptık. Onun üzerine de siyah pudramızı yaptık. Süperfix'imizle yapıştırdık. En son sprey verniğimizi kullanacağız ama bunun için biraz beklememiz gerekiyor. Ben size göstermek istedim. Başka bir videoda göstereceğim size vernik nasıl atılır. Bugün bunları yaptık arkadaşlar. Dediğim gibi bunları biz hediye edeceğiz. Bu tarz videolarımın devamını istiyorsanız takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Herkese mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.